Arkadaşlar selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir misafirimiz var arkadaşlar. Ona keçiler aldık. Bazı şeylerin ispatı lazımdı. Biz de ispatlamaya çalışıyoruz. Yanımızda Harun abimiz var Eskişehir'den. Abi hayırlı olsun abi malın.
Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Allah razı olsun.
Abi bugün adama 22 tane 20 keçi, 2 tekelik oğlak verdik. Bir başını sağdan soldan arkadaşlardan topladık. Uzun lafın kısası biz 2000 liradan alabilirsiniz Halep keçisini dedik. Ve ortalama o fiyatlara geldi mi abi teslimat?
Evet, evet.
O, yani nakliyesiyle beraber Eskişehir'e kadar yetişirse bu mal tanesi 2000 liraya denk gelecek ortalama.
Hepsi içinde. Yani nakliyesiyle beraber. Evet, evet.
İyi maşallah. Arkadaşlar işte biz o söylediğimiz zaman 4000'e 5000'e keçi var dediler. Evet arkadaşlar, keçilerin biri bu. Görelim keçileri biraz. Şurada bir tanesi var arkadaşlar. Biraz yem döktük yola çıkacaklar diye. Hayvanları doyuralım dedik. Evet arkadaşlar, keçileri görüyorsunuz. Zaten benim oğlaklar dışındaki hepsi keçi onların. Yani Harun abi. Harun abi işte bir haftadır görüşüyoruz. İşte bir tanesi gök keçi arkadaşlar şu. Yani bunların ortalaması 2500'e aldığımız hayvan da vardı. 1500'e aldığımız hayvan vardı. 1700'e aldığımız hayvan vardı. Çoğu gebe. Gebelikleri açık. Bazıları işte belli olmayanlar da var. İşte anlatmak istediğimiz konu oydu. Adamlar diyorlardı işte böyle olur mu? İşte bu kadar pahalı ya da ucuz neyse. Biz aldığımız yani Eskişehir'e yetişene kadar nakliyesi falan içinde 2100'e falan tahmin ediyorum da işte bunun gelişi gidişi de var abimin. Masrafı da var, belli bir masrafı var. Neyse Urfa nasıl abi bu arada? Eskişehir'den bu sabah geldi.
<laughs> Urfa güzel. Urfa güzel bir memleket.
Urfa güzel değil mi?
Öncelikle zaten Halep'in
Hı hı. Memleketi.
memleketi olmuş artık.
Evet.
Güzeldi, gezdik, eğlendik.
Hayırlısı.
Alışverişimizi yaptık.
Hı hı.
Sizlerle tanıştık.
Allah razı olsun.
Burada başka arkadaşlarla tanıştık canlı olarak.
Aynen.
Güzeldi yani, memnun kaldık. Özellikle sana çok teşekkür ederiz bu konuda.
Allah razı olsun. Hı hı.
Yani elinden geleni yaptın, hani yardımcı oldun. Çok sağ olasın bu konuda.
Elimizden geleni yapmaya çalışacağız dedim biz biz kucağımıza.
Yani senin bilgine, tecrübene güveniyoruz yani.
Allah razı olsun. Bu arada arkadaşlar benim keçim yoktu zaten neredeyse. Bir iki tane keçim vardı. Onu abime verdim. Benim yani keçi satışım yok neredeyse. Biz topladık onları. Kendim alır gibi aldım. İşte bugün de müsait ettik kendimizi bir şekilde abimize söz verdik yardımcı olacağız diye. Arabamızla falan gezdik, dolaştık bir şekilde hayvanları toparladık. Uzatmayalım. Yani şu anda yemini döktük. Yemini de abimiz aldı. Yani onu da söyleyelim, biz yemi biz koymuyoruz arkadaşlar. Yani böyle şekilde olduğu zaman yeminizi siz pazardan orada samancıdan aldık biz. Hayvanlar benim oğlaklar da yiyor bu arada abimin şeyinden, yeminden. Helal etmesini söyledik. İnşallah helal eder.
Helal olsun, helal.
Yani şu an adam heyecanlı biraz, hayvanların başından ayrılmıyor. Ben dedim hayvanları yemleyelim, bir de video çekelim.
İşte mesela dediğim gibi abi arkadaşlar keçi çok vardı sağda solda da yaşlı çoktu. Biz bunları ayıklayabildik genç olarak. Hepsi yani en fazla ikinci, üçüncü doğumlar var arkadaşlar burada. Ve mesela şu mesela üçüncü doğumu falan boynuzlarından da belli oluyor. Evet, kabak da vardı, boynuzlu da vardı. Şimdi diyecekler ki kabak hayvan toplamışlar. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız bunlar. Şunlar bakın arkadaşlar. Yani Allah hayrını göstersin inşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. İki tane ağır gebe aldık arkadaşlar. Çok ağır gebe seçmemeye çalıştık. İki tane ağır gebe aldık dedik bir an önce yavru sevsin abimiz. Çünkü yeni başladı bu işe. Son bir aydır başladı. İşte arabasını satıp Halep yapacak. İnşallah Allah utandırmaz. İnşallah da hayır görür. Bu tekeliği verdik arkadaşlar birine. Bizim bizden tekelikleri biz verdik abime. Bir tanesi de budur arkadaşlar. Şu an yemleniyor bir saniye. Şu tekeliği de gösterelim. Şu iki tekelikleri işte evinde de birkaç tane arkadaşlarından temin etmiş. Urfa'dan temin etmiş gene bir 20-25 tane hayvan. Onlar da şu an bir 45 hayvan. Kaç tane hayvan oldu abi toplamda size?
Toplam şu anda 47. 47 oldu.
47 maşallah, Allah artırsın inşallah. İşte bu sene kendini de artacak bakalım. Kazanacak mı kaybedecek mi bilmiyoruz. Biz görüşeceğiz abimizle. Telefonu var bizde. Eskişehir'de ben kalmıştım zaten, söylemiştim size daha önce. Eskişehir ayrı bir yeri var bizde, onu söyleyeyim. <laughs> Çünkü biz orada ekmeğini suyunu içtik Eskişehir'in. Yani çok şey nasıl diyeyim size. Orada biz bayağı kaldık. Velhasılı işte elimizden geleni yapmaya çalıştık. Elimizden bu kadarı geldi abim için. Ha, inşallah da kazanırsa da daha da memnun oluruz. Bir de keçiler bunlardır arkadaşlar. Oğlaklar da var içinde. Oğlaklar benim. Onları söyleyeyim. Onlar şu an bir ağıra getirdik mecburi. Nakliyeciyi bekliyoruz. Nakliyeci de lastik değiştiriyormuş. Onu da bizi oyalıyor adam. İnşallah gelir. Gelmezse de başka bir nakliyeciyle anlaşacağız. Bir şekilde abimi bugün çıkaracağız Allah nasip ederse. 20 keçi 2 tekelikle uğurlayacağız. Evet arkadaşlar bakın şurada Şami de var. Şami de aldık. Halep de aldık. Abimiz dedi ki şey olmasın, nedir o? Hiçbirinden mahrum kalmasın. Hangisi hoşuna giderse ondan devam etsin. Yani işte neyse işte nasıl abi bir sen de duysun izleyicilerimiz, sen Eskişehirlisin gene de İç Anadolu bölgesini temsil ediyorsun şu anda. Nasıl?
Daha bakalım, yeni başlarız işte biz de.
Evet. Yok o hayvan tecrübesini sormuyoruz yani. Urfa'yı gidiş geliş hayvanların sizi çekmeyi nasıl daha doğrusu.
Ya valla işte senin verdiğin samimiyete yani
Allah razı olsun. Güvendiniz.
itimat ederek geldik zaten.
Hı hı.
Hani hiç de böyle tereddüt etmedim yani senin yanına gelirken.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Acaba böyle olur mu, şöyle olur mu?
Hı hı.
Çünkü konuşman işte ne bileyim tavrın ve cana yakınlığın bizi hoşnut etti, güvendirdi ve bastık geldik yani.
Hı hı. Allah razı olsun. Abi benim sormak istediğim şu aslında. Bu Halep'e nereden merak sardın onu merak ediyorum açıkçası.
Halep'e nereden merak sardım? Ya şimdi verim Olarak ben keçi yapmayı zaten bir 10 seneden beri düşünüyordum.
Evet.
Ama diğer işim işte ne bileyim imkanlar falan buna müsait olmadı, el vermedi.
Evet.
Ondan sonra araştırdım, araştırdım, araştırdım hangi hayvana da bakmak daha mantıklı.
Evet.
Süt verimi açısından, et verimi açısından.
Hı hı.
Oradan araştır, buradan araştır. En sonunda Halep'te karar kıldık yani. Hem süt açısından hem et açısından verimli bir ırk olduğuna karar verdik.
Evet. Aynen.
Ve Halep'e merak saldık.
Evet.
Bunu araştırmaya başladık. Zaten araştırırken araştırırken yavaş yavaş hastası oluyorsun galiba.
Evet. Aynen, aynen.
<laughs> Hani <laughs>
Ondan sonra da Abdullah Keskin'e kadar uzandın yani böyle.
uzandık yani.
Yani 1100 kilometre bir yol kat etti abimiz. Neyse uzatmayalım işte arkadaşlar. Şu anda mesela hayvanlar hepsini muayyer aldık da. Şimdi bizim komşumuzdan aldığımız bir keçi vardı. Ona gelin şu.
Hangisi? Ha.
Şu gök keçiydi. Şuna 4 kiloya muayyer verdi abimiz. Daha önce sağmış. 4 kiloyu devirmesi lazım dedi. Ben de 3,5-4'ü gördüm. Abimizin bakımını tabii şartlar bizden daha iyi. Yaylımı falan çok güzel. Yaylımı bayağı güzel. Ben onları videolarını falan gördüm. Abiyle de konuşuyorduk bir hafta işte nasıl yapalım falan. Ağrı da falan sistemi de güzelmiş. Ben onun sistemini görmedim de anlattığı kadarıyla. Velhasılı yani tahminim şimdi adam diyor ki 2 kiloya ben fitim. Ben de diyorum inşallah 3,5'u bulursun. Kısmet tabii ki. İnşallah 3,5'tan fazla da alır. Bir de arkadaşlar bunların sağım süresi çok uzun Haleplerin. Onu da anlattım abi. Mesela kilislerde de sütlü olanlar var. Onları 2-3 ay kaybı oluyor abimin. Yani onun için Halep yapmanın avantajı şu. Laktasyon süresi uzun.
Evet, laktasyonu uzun.
Çünkü evet, çünkü onlar 10 aylık mesela biz 10 ay sağıyoruz. 3 ay oğlağa düşüyoruz. 7 ay temiz sağım yapıyoruz. 3 ayda da içinde de biz oğlaktan çalıyoruz. Şöyle oğlak arttırdığı zaman falan bakıyoruz, kontrol ediyoruz hayvanı.
Tabii.
Mesela oğlağa fazla geliyorsa mesela 3,5 kilo süt ememez hayvan belli zaman sonra yem değilse falan. Ondan da bir avantajımız oluyor. Biz 3 ayı gene sıfırlıyoruz. Niye diyeceksiniz? Çünkü ona verdiğimiz yani aldıysak verimi oğlağa yedireceğiz. Onun için sıkıntı şu mesela oradaki gelen getiriyi de biz şey yapmış olacağız, yani oğlağa vermiş olacağız, öyle söyleyelim. Onun için yani o 3 ayı saymıyoruz biz hiçbir zaman. 7 ayda temiz sağarsak tabii bu bazıları diyor işte 3,5 kilo sürekli 3,5 kilo mu sağıyorum?
Yok.
O belli bir süre sonra düşmeye başlıyor tabii ki. Ama ay ay mesela her ay 200-200 milim düşse sonuna kadar bir kiloya kadar düşer. Tabii belli bir süre sonra da sağımdan düşersin. Yani sen de dersin ki artık tabii tekelerini falan.
Tabii kurutmaya.
Onun kurutma zamanı da olacak ki kendi hayvan toparlasın. Mesela bak şunlar toparlamış kendini. Niye? Çünkü erken bırakmışlar. Şu mesela bir tane buna arkadaşı vardı. Şu gök falan bayağı etleri falan iyi yapmışlar. Niye? Çünkü bunları erken bırakmışlar adamlar. Bu diğerleri sağlıyor. Hatta bazılarının memelerinde süt de var.
Tabii tabii.
Süt var yani, baktık çok az ama yani sağlamayacak durumdalar da. Ama süt var yani, adam zaten kurutmuş. Bir şekilde satmaya karar vermiş yani. Diyor ki 3-4 ay niye bakacağım işte oğlak molak zamanına. Diyelim o dava o şekil.
Yani bazı şeylerin ispatı lazımdı. Abimin ağzından da duydunuz. Zaten Eskişehir'de tanıyorlardır bazı arkadaşlar. Simasını da gene görelim. Beni görmediniz çünkü ses sıkıntı olduğu için arkadaşlar ben bugün ekran, hatta kendime de bir çevireyim. Arkadaşlar bir aman. Neredeydi bu kamerayı, nereden çevireceğiz? Nereden çeviriyoruz abi kamerayı bize? Bir ön kamerayı alsaydık. Neyse dur. Böyle.
Başlarken.
Sana vereyim abi, sen beni çek. Evet, bir sesten dolayı onun için fazla görmediniz arkadaşlar. Onun için işte velhasılı hayvan sahibi ettik abimi. Valla biraz da bunun gururunu yaşıyoruz yani. Elimizden geldiğince de iyi mal bulduk. Uygun fiyata da bulabildik. Pahalı mallar da vardı. Netice itibariyle Allah'a şükür işte bir şeyler katabildiysek inşallah da hayvanlarda da bir sıkıntı çıkmaz. Sağ salim çoluk çocuğuyla yer. O Eskişehir'de bir dostumuz yani Halep keçisi sahiplenmiş olur. Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim.
Sağ olasın kardeşim.
Herkese bereketli günler dileyelim. Neyse abi biz kapatalım videoyu. Arkadaşlar da yani gelmek isteyen arkadaşlar dediğim gibi müsaitsem yapabilirsem. Arkadaş ama abimin de böyle bir avantajı vardı. Tamamen bana bıraktı. Hiç karışmadı adam. Sadece dedi sen kendini al ve ben kendime seçtim hayvanları, öyle söyleyeyim. Benim beslemeyeceğim hayvanı barındırmadım. Yani hiçbir tanesini beğenmediğim hayvanı beğenip de bunu alacağım demedi sağ olsun. O da bana avantaj yarattı. Daha rahat davranmaya şansı buldum. Onun için de rahat rahat pazarlığımı yapabildim. Yani pazarlığı bana bıraktı. Neyse arkadaşlar, herkese bereketli günler diliyorum. Dediğim gibi bir şeylerin ispatı lazımdı. Bu videoda da onu ispatlamaya çalıştık. Dediğim gibi yani 2000 lira dediğim zaman çok kişi kızdı. Olur olmazdı. Yaptık oldu. Oldu mu abi?
Oldu oldu.
Hadi hayırlısı.
Güzel de oldu.
Hadi görüşürüz.